Türkiye İstatistik Kurumu Mayıs ayı konut satış verilerini açıkladı. Bu verilere göre geçen yılın aynı dönemine oranla yüzde yüzden fazla artış gösteren konut satışları yüz yirmi iki bin yedi yüz altmış sekiz oldu. Yabancılara yapılan satışlarda ise Antalya ikinci sırada yer aldı.
Türkiye genelinde konut satışları Mayıs ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yüz yedi buçuk artarak yüz yirmi iki nokta yedi yüz altmış sekiz oldu. Konut satışlarında İstanbul yirmi iki bin yüz kırk sekiz satışla en yüksek paya sahip olurken sırayı Ankara ve İzmir takip etti. Konut satışının en az olduğu il ise Hakkari oldu. Yabancılara yapılan konut satışları ise yüzde iki yüz otuz beş nokta yedi artarak beş bin dokuz yüz altmış iki oldu. Yabancılara yapılan konut satışlarında ilk sırada İstanbul, ikinci sırada ise Antalya yer aldı. Ülke uyruklarına göre en çok konut satışı ise Rusya Federasyonu vatandaşlarına, ardından da İran ve Irak vatandaşlarına yapıldı.